Çocuk istismarı Türkiye genelinde çok büyük olaylarla karşımıza çıkıyor. Gerek medyada, gerek anne babalarla. UCİM Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı Mücadele Derneği olarak amacımız çocukların sağlıklı bir birey olarak yetişmesini sağlamak ve çocukların her türlü duygusal, fiziksel ve cinsel istismarla her türlü vakalarında yanlarında bulunmak. Yani çocuklar artık biz yalnızız veya biz tekiz demiyorlar. Anne babalar da bunu söylemiyorlar. UCİM olarak biz yanlarında oluyoruz. 79 ildeyiz. Koordinatör ve üye tanımlamasıyla avukatlarımız ve pedagoglarımızla bu işin üstesinden geliyoruz. Ve tabii ki sizin gibi halk olan destekle. UCİM'in şu an toplumsal bilinçlendirme ve eğitim çalışmalarının yanı sıra aileleri bilinçlendirmek, okullardaki anne babaları amacıyla hem de anne babaların bu konuda mahremiyet eğitimi üzerinde verdiğimiz eğitimlerle şu anda Urfa'da da bayağı ses getirdik. Biz istiyoruz ki bu eğitimlere anne babalar, öğretmenler ve artı çocuklar da katılsın. Artık hiçbir çocuk susmasın istiyoruz. Tek amacımız o. Derneğimizi 2014 yılında kuran ise görev yaptığı bir ilkokulda okul müdürünün yaklaşık 6 çocuğu istismar etmesi sonucunda bu olayın üstesinden geldi. Ve okul müdürü 82 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ve bu davasında ve biz onun izinden gitmek istiyoruz. Tabii ki biz bunu yaparken yalnız, yani cinsel istismara maruz kalan hiçbir çocuk, "Aa ben susayım işte benim başıma bu gelecek" korkusuyla yaşamasın. Bunu gerek televizyonda, gerek şehirlerde, gerek üyelerimizle, gerek sizin gibi değerli dostlarla karşılamaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluyoruzdur. Bugün de burada bulunma amacımız da buydu. Lütfen çocuklarımıza şunu aşılayalım. Hem anne baba olarak. Bir defa sen istismara maruz kaldığın zaman ne yapabilirsin? Bundan korkmana gerek yok. Yani artık okullardaki öğretmenler, bindirdiğimiz servis şoförleri, okullardaki öğrenciler, hizmetliler, iki arkadaşın birbirini cinsel istismarda bulunmasına kadar giden olaylarla karşılaşıyoruz. Ve biz diyoruz ki kesinlikle ve kesinlikle hiçbir çocuk yalnız kalmasın.
Çocukla görüştüğümde neden yorgunsun, neyin var diye sorduğumda taş taşıdığını söyledi. Hani bu fiziksel istismardır. 7-8 yaşlarındaki bir çocuk taş taşıma işini yapamaz. Yaparsa da zaten o gün okulda verim alınamaz o çocuktan. Öfkeyi, gerginliği azaltmak için çocuğu örselemek, itip kalkmak, genelde işte anne babalar işten yorgun geldiklerinde ya da öfkeli olduklarında o gün başına gelen başka şeylerden dolayı bu da fiziksel istismara gelir, hani itip kalkmak. Başka işler yaptırarak çocuğun eğitim ve hobileri için kullanacağı zamanı harcamak da bir istismardır. Çevremizde sürekli görüyoruz zaten, hani mendil satan çocuklar. O an okulda olması gerekirken maalesef dışarıda çocuk işçiliği adı altında çocuklar fiziken istismar ediliyorlar.
Daha sonra duygusal istismar benim en önem verdiğimden biri de budur. Çünkü fark edilmez genelde yapıldığında. Çocuğu sözel yolla psikolojik olarak yaralamaktır bu. Alay etme gibi durumlar görülür. Bakalım örneklere. Çocuğu sözel olarak çöpten bulduk gibi küçük şakalar. Bize göre bunlar o an komik anlar olabilir ama çocuk onunla çok örseleniyor. Çocuğu dinlememek. Bir çocuk okuldan geldiğinde anne ve babasına okulda yaşadıkları, öğretmenle yaşadıkları, arkadaşlarıyla yaşadıklarını anlatmak ister. Susmaz bir türlü. Tabii anne baba da kendi işleriyle ilgilenmek ister. O yüzden arada bir çatışma olur. Ya da tamam ben seni dinliyorum denir ama hiçbir göz iletişimi kurulmadan işini yapmaya devam eder. Mesela anne bulaşıkları yıkar, çocuk mutfakta arkasında bir şeyler anlatmaya devam eder. Oturup ne yaşadın bugün, ne hissettin diye çocuğa sorulması gerekiyor. Çocuğun özgüvenini kırmak, özellikle karne dönemlerinde mesela ya da başarısız olduğunda notlarından dolayı işte zaten başarısızsın sen, beceriksizsin gibi zedeleyici cümleler kurmak. Çocuğun duygusal gereksinimlerini göz ardı etmek. Olmasından anne ve baba sorumludur. Hiçbir şekilde bu sorumluluğu reddedemez. Özellikle maddiyat bir kenara, sevgi bir çocuğun en büyük ihtiyacıdır. Anne baba bunu her türlü sağlamak zorundadır. Görüyoruz, genelde toplumda bir algı vardır. Utanır bırakmak, güvenli ortam oluşturmamak, yemek su ihtiyaçlarını karşılamamak, mevsime uygun kıyafet giydirmemek, terk etmek, temizliğinin sağlanmaması gibi davranışlar ihmale girer. Bununla ilgili çok örnek geliyor okulda maalesef. İşte mesela çocuğa yeterli bakım sağlamıyorlar. Kirli gelebiliyor, çocuk banyo yaptırdıkları sabah kahvaltısını yaparak okula gönderme gibi bir görevi vardır. Yaptırmaları gerekiyor. Bu gibi durumlar yaşanabiliyor ya da yani kışın bazen çocukları ceketsiz görüyoruz okulda. Yani montsuz geliyorlar. Terlikle gelen öğrenci bile olduğu oluyor. Bunlar anne babanın ihmal ettiğini gösteriyor. Çocuğun tıbbi yapmışım dedi. Şu an biriniz doktora gitseniz ve size kör olacağınızı söyleseler, bu düşünceyle, bu cümleyle yaşayamazsınız. Yani bir gün kör olacağınızı düşünerek yaşayamazsınız ve 5. sınıf bir öğrenciye bu denmiş. Şaşırdım, hemen aileyle iletişime geçtim. Hani haber gönderdim. En yakın zamanda doktora gitmen gerekiyor. Bu hafta içerisinde seni götürmezlerse ben anneni arayacağım tekrar dedim. Bir de gözlüğü varmış, o da kırılmış, tekrar alınmamış. Birkaç gün sonra geldiğinde işte gözlük alınmış, doktora gidilmiş. Şaşılıkta düzelme var.
Evet, rızası var. Ama karşısındaki yetişkin bir insanın 18 yaşından küçük herkesin çocuk olduğunu ve onlarla beraber cinsel ilişkinin hem Türk Ceza Kanunu'nda hem de bizim örf adetlerimize göre asla ve asla kabul edilmeyecek bir durum olduğunu kabullenmeleri lazım. Yani 18 yaşındaki çocuk istiyor diye evet o istedi biz de yaptık. O zaman herhangi bir suçu cezası yoktur. Böyle bir şeyin asla ve asla kabul edilebilecek bir durum olduğu kanaatinde değiliz.
Bunun yanı sıra biz müdahillik taleplerinde bulunduğumuzda öncelikle belirttiğimiz husus genelde maalesef, maalesef aileler şikayetini geri çekmekte. Mesela bu vakada biz kadına karşı, ben ifadedeydim bizzat, kadına soruyorlar, diyorlar ki senin kızının böyle bir isteği olmuş mudur? Sen bir kızını bize anlat. O da diyor ki ya benim kızım çok sessiz sedasız biridir. Asla böyle bir isteği yoktur. Eminim ona zorla yapılmıştır ama biz abi ve dayıdan şikayetçi değiliz. Ya bu tür dosyalar gerçekten çok içimizi kanatan dosyalardır. Biz bunun da ancak ve ancak eğitimle aşılabileceği kanaatindeyiz. Bunun yanı sıra biz daha önce de bahsettiğim gibi her 10 erkek çocuğundan biri de maalesef bu cinsel istismara maruz kalıyor. Bunların bir an önce önüne geçilmesi de sadece bizim eğitimle yapabileceğimiz bir şey. Biz mesela bilgi anlatılması yolundaydı. Mesela biz genelde birebir cinsel istismara maruz kalan kişilerle konuştuğumuzda ya bize bile annem duymasın, babam duymasın, babam kızar, annem kızar. O kadar büyük bir suçluluk psikolojisi var ki çünkü şu denir. Karşısındaki kişi çok güçlü kişidir. Ona istemediği şeyler yaptırmıştır.
Bir his, bir şey yaşamış ama bunun ne olduğunu bilmiyor. O yüzden çocuk hisseder. Bırakın nasıl davranması gerekiyorsa bu konuda lütfen özgür bırakalım çocukları.
Bireyi eğitmek lazım, çocuğu eğitmek lazım.
Aynen.
Şimdi ben öncelikle Ticaret Odası Başkanımıza böyle bir program hazırladığı için kendisine teşekkür ediyorum.
Her şeyin başında bu gelir.
Gerçekten biz de çok büyük teşekkür ederiz kendisine.
UCİM olarak da ben yönetimimize, bu emeğinize çok teşekkür ediyorum, duyarlılığınıza teşekkür ediyorum ama ben mesela UCİM'i daha yeni duyuyorum. Açık ve net söyleyeyim. Böyle bir çalışmanın, etkinlik faaliyetlerinin olduğunu ilk defa görüyorum. Tabii anlattığımız konular eğer
Başkanlarım ve gazetecilerimize de şunu anlatmak istiyorum. Ben Siverekliyim. Benim babam elektrikçi Ali Günebakar. Herkes ismini bilir. Adam 60 yıl boyunca Siverek'te çok ciddi bir esnaflık yaparken ama şunu yaptı. Tanıyıp tanımadığı, bilip bilmediği tüm çocuk. Bizim çocuklarımız eğer bir nasıl ki çiçek sevgiye ihtiyacı varsa çocuklarla çiçeklerin hiçbir farkı yoktur. Bana göre çocukların çiçekten daha fazla sevgiye ihtiyacı vardır. Ben burada Hakkı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz istediğimiz çocukları, dilimiz de bize bunu emrediyor. Çocuklara sevgimizi bırakın kendi çocuklarımıza, yeğenimize olan sevgimizi gösteremeyecek öyle bir topluma geldik ki yarın gelecek toplumlardaki çocuklarımızın kendine olan özgüvenlerini burada sosyologlarımız da 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, bakın benim şu anda babam yok. Benim kocam bir babam yok. Yarın annem de olmayacak. Benim 4 tane çocuğumun da yarın babası olmayacak ama anneleri de olmayacak. Bu çocukları şu anda biz ne şekilde korumaya